Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modlu Survival sezonuna başlayacağız. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Sonunda. İstediğim oldu.
Hadi ağaç kırak.
Benim ağacıma gelme. Aynı evlerde mi yaşayacağız?
Evet.
Hı.
<laughs> Tamam öyle yap.
Ben ayrı yaşamak istiyorum.
Ben evi farklı yapacağım. Ha, yapamam ki, <laughs> neyle yapacağım farklı. Ne lan?
Ben şuradan hemen koyunları keseceğim. Hiç uğraşmayacağım yünle toplamakla. Tamam, bir de vereyim. 3 tane koyun var zaten. Son yemeğini yesin öyle.
Şurada taş varmış. Ben oraya gidip direkt kazacağım bir şey. Oğlum balta gibi bir şey yapıp vursana, öldürse şeyleri.
Öldürdüm direkt. Şimdi
Tavuk var.
olamaz.
<laughs> En çok inek ve domuz öldürmemiz lazım. Onunla kıyma falan yaparız, köfte böyle.
Uy, demir var. Bu demirler ben gördüm, ben gördüm.
Demir. Lan. Oğlum iki tane kazmışım. Bakır benimdir he.
Tamam. <clears throat>
Biri gör. <laughs>
Uy, kömür de var.
Kır kır kır. Artık birlikte kullanırız.
Ne?
<laughs> Lan. Aha burada bakır var. Oy kömür falan da var.
Ben kömür topluyorum. Of, yarın okul var ya.
<laughs>
Oğlum bayağı kömür var. Gel sen de topla.
Ya ben okulu seviyorum da sınavla ödevi sevmiyorum. Onlar olmasa süper olacak.
Oğlum sen nereye gittin öyle? Burada bayağı kömür var.
Burada da var. Allah Allah, ben ne yapıyorum şu an? Arkadaşlar kasabilir <laughs> arabada diyorum.
Kasabilen arabada ne oğlum?
<laughs>
Öyle bir cümle yok. Türkçe'de.
Aa, çok kasıyor. Ne yapıyorsun sen? Çok kasıyor.
Bir şey yapmadım ya.
Dur düzelsin. Ah.
Artık bakırla da ne yapacağım ki?
Şöyle baltamı yapıyorum.
Bakırla ne yapsam? <laughs> Ya Sempatiko'dan geldi.
Kılıç.
Sempatiko'yu takip edenler like atsın.
Sempatiko. Ama İlk defa duydum.
Sempatiko. <laughs> Ne alaka lan?
Da herhalde.
Bilmiyor mu?
Biliyorum da ismini bir yerde duymuştum.
O nasıl bir cümle? Ben hiçbir şey anlamadım. Lan demir var şurada. Zıpla. Ta nereden görmüşüm? Allah çok kasıyor.
Ben etler pişsin de hemen gideceğim.
Ben oğlum iki tane mi çıkar ya? Kömür falan var. Şey demir toplayacağım, yeter kömür. Dur ben şuradan bakayım, belki vardır. Oha bu ne oğlum?
Bu arada arkadaşlar bir yer bulup böyle şehre benzetmeye çalışacağız. Şehir falan yapacağız. Bayağı bir şeyler yapacağız yani.
Oğlum bu ne lan? Gözüküyor he. Bir şeyler var mı?
Ben yatak da yaptım. Hanemize hayırlı olsun.
Ney?
<laughs> Yatak da yaptım, hanemize hayırlı olsun. Bilmiyor musun?
Hane mi? <laughs>
Hane böyle kendimize ait olan bir yer.
Tamam neyse.
Anladın?
Oğlum bu ne, hep kömür var lan. Hiç demir bulamadım. Madene girdim.
Ben 3 tane buldum.
Bende iki tane var. Aa bir tane de burada var.
Oğlum seni cadı zannettim lan.
Beni mi?
Ha, cadılar oluyor ya.
<laughs>
Ben şöyle köy bulmaya gidiyorum. Demirci çıkarsa iyi olur.
Dört kemir diyorum bu sefer ya. Konuşamıyorum. Dört tane demirim var. Ya ne güzel taşlı vadel gibi yer var diyor.
Aa burada taşlık yer var. Kesin demir var.
Çok kasıyor ya.
Kasmıyor. Bende.
Dur şunları öldürek de set yaparız. <laughs> Deri setle hayatta kalacağız.
Akşam oluyor. Koyun kessene.
Tavuk falan var oğlum, zaten acıkmıyoruz.
Ben bayağı uzaklaştım ya, haberin olsun.
Işınlanırız.
Ya kömür var, bakır var, başka bir şey yok ya.
Bakır da çok toplamayacağım ya, bir şey yapmıyorum zaten o kadar.
Oo, çöl yerine geldim ha.
Bir dakika lan, bir şeye bakacağım.
Bak.
Ha, güzel. Allah şey yapabiliyor. Şunu yapayım da.
Ya böyle çölleşmiş yerlerde köyü ben sevmiyorum ya.
Hepsi değil. Silah verin. Silah yok mu? Oğlum çalışmayan silah modunu koymuş.
Uy, mağaraya bak.
Arkadaşlar yanlışlıkla şey olmuş. Çalışmayan silah modunu koymuşum.
Aferin sana.
Çıkarttım, koyarım diğer videoda artık. Bu video böyle geçsin. Yatak yapabiliyor mu lan? Oğlum bir tane yünüm var.
Sadece bir kereliğine sabah yapsak olur mu?
Oyundan çık, ben uyuyayım. <laughs> Öyle taktik var.
Aynen.
Ama 2 saate girersin.
Sadece bir kereliğine sabah yaptım, haberin olsun. Şimdi oldu.
Bende olmadı vallahi. Sabah olmadı.
Bende de olmadı lan.
Eh. Oğlum bir anda hız geldi gibi şey oldu. Eğildim.
Hop, envanteri koru açık değil mi?
Açık.
Emin misin?
Evet.
Eşyalarım giderse yanımdan alırım.
Al bana ne.
Bana ne diyor? Aa, demir. Cama baksana. Bayağı karanlık.
Aa, ben yatak yapabiliyor. Piu piu piu. Ah bak o sil. <laughs> Bu bölümde de artık ev yaparız.
İkinci bölüm yapabiliriz. Belli değil.
Ya bu bölüm yapalım.
Şarjım.
Ya yaparız ya ben şimdi. Oğlum toplayamıyor ki şeydi, bende kasıyor. Oğlum bende taş yokmuş ki. Ha varmış, şey yapacağım.
Ben demir sete az kaldı benim ya, demir seti. Hemen zırhlaşacağım, sonra da eve geçeceğim.
Lan. Ana. Bir tane taş alsam ya. <laughs>
Neydi?
Bir taş yetmiyor ya.
Neden? Niye?
Balta yapacağım da. Bir tane taş yetmiyor. Onu da aldım.
Yumurta mı aldın bir tane taşı?
Hayır. Kazdım. Bak çıkıyor. Hızlıca yapalım da şeyleri, şarjım bitmesin.
Uy, demirlere bak. Japon.
İyi. Bu gitmiş maden yapıyor, ben burada ev için şey yapıyorum.
Ev için ikimize de odun toplasam.
Yo.
Neden?
Sen iki tane evi dedin.
Tamam, aynı yerde yaşıyor.
Bana ne?
Ya hadi ya.
Öyle dedin hala.
Tamam hadi aynı yerde yaşıyor.
Yo.
Neden? Hadi.
Ayrı yapacağız.
E niye?
O zaman demirleri paylaşacağız.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Ya.
<laughs> Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Berat.
Hı.
Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ya.
<laughs> Bir kere yapayım dedim. Neden? <laughs>
Bu manyak.
Şümüklü dede.
Ninemi karıştırma.
<laughs> Nineni değil dedeni karıştırıyor.
Ninemi karıştırma. Oğlum öleceğim lan.
Karıştırırsam ne olur? Niye gittin o zaman öleceksin?
Teker teker gelin lan.
Yeter lan yeter.
Racon mu kesiyorsunuz lan siz?
Benim adım bomba, soyadım öyle molla. Yeter lan yeter. Yeter. Benim adım bomba, soyadım ölüm ola.
İlk bir mağara gibi bir yer yapalım. Orada yaşayalım, sonra bu yavaştan gelişelim.
Sen hızlıca çevirmeyi biliyorsun değil mi bu odunları? Falan.
Evet.
Ve basılı tutuyorsun ya da iki kere falan hızlıca basıyorsun.
Hızlıca basıyoruz.
Hızlıca basınca bir anda böyle 32 falan böyle bir şey oluyor. Ben basılı tutuyorum vallahi, hızlı oldu onu. Ya fark etmiyor işte.
Aga 13 birinci katmandayım, hiçbir şey vermiyor.
Artık bir katlı ev yaparız bu bölümde. İkinci bölümde tarla işi yaparız.
Oğlum hangi şey vuruyor lan bana? Ölüyor.
Bizim bir kolay bir elmas taktiğimiz var da. O hile gibi.
Onu yapamayız.
Ama yapacağız.
Hayır.
Yapacağız.
Hayır oğlum.
Git o zaman elmas seti 20. bölümde ol. <laughs> Nasıl yapacaksın oğlum? Çok zor.
Adım Momay, soyadım ölüm ha.
Merhabalar.
Git lan.
28 tane demirle geldim.
Benleri neredeyse 4 stek odun olacak.
Lan! Aşağı düşürdüm. Hadi gel uyuyak, akşam oluyor.
Ev yapak tabi.
Ya bir uyuyak hemen de.
Lan L'ye geliyor benim kafam.
Oo, köy var. Köye gidiyorum ben.
Gitmeyek.
Ananı.
<laughs>
Ben köye gideceğim valla.
Ben gideceğim. Gidiyor.
Ben senden önde gidiyorum.
Lan bu bizim ilk videodaki köy.
Aa harbi lan.
<laughs>
Böyle bir tane köyde doğmuştu.
Bizim ilk videodaki köy.
<laughs>
Ettiriyor. Oğlum şunları alalım.
Ben bayağı bir şey topladım her zümrüt falan. Ben bayağı bir topladım.
Galiba diğerki bölümde tarla yapacağız biz. Çünkü burada bayağı bir ekim var. Lan.
Ya bu köylerde de demirci yok.
Berat benim arkamda creeper patlamasın. <laughs> Profil fotoğrafını öyle koyacağız da arkadaşlar.
Ben nerede? Ha. YouTube'da mı?
Oğlum ben ölüyorum. Neredesin?
Ben köydeyim. Loot topluyorum.
Dur şu yatağa dokunayım.
Bu saman balyaları.
Oğlum yataktan çık. Creeper gelecek şimdi, evi de patlatacak. Kaç! Git lan buradan. Lan öldüm.
Hatırlamıyorum.
Patlatıldım ya. Ya bir yardıma gelsen mi acaba? Oh be. Belli oldu, tarlayı diğer şeyde yapacağız. Bölümde. Çünkü burada bayağı şey var bak. Pancar falan.
Tohum istiyor mu? Ha, tabii. Tarla yapacağım. Ben tohumları buldum bile.
Bir hızlısından ev yaparız da. Hızlısından değil de işte. Bir normal ev yapalım da biz.
Ben ekmek yapacağım. Ekmekle doyuracağım karnımı. Bayağı bir ekmek yapıyorum.
Ama acıkmıyor ki.
Neden?
Kolay da ya, şey az acıkıyor.
Olsun. Hiç acıkmak istemiyorum ben.
Lan!
Allah bismillah, nasıl ölmedim ya? Daha demin kaçıyordum Creeper'dan. Ucu ucundan öldürdü, şimdi yanındaydım, nasıl ölmedim?
Yanımdan hızlıca geçerse tamam mı?
Bunu demiyoruz. Oğlum burada neye kim varmış lan bayağı. Kasarken donuyor bayağı ya. Bu ne lan? Küçücük.
Ben kova da buldum. Tohum da buldum. Her şeyi buldum ben. Ekin yapabiliriz. Ama
Vallahi ben hem evci olacağım ya da her şeyi yapak ya.
aynı yerde yaşayalım. Tamam mı? Ama köyde yaşamayalım.
Evet.
Tamam mı? Aynı yerde yaşayalım.
Tamam Allah Allah.
Oh, ekmek de buldum. Tohum da buldum.
Tohum ne kadar oldu? Çok olduysa toplamayayım.
Şuraya bakalım. Olmaz.
Oğlum yeter mi lan? 40 tane 50 tane mi ne tohum var.
Bende bir 64 var, bir de 20'lik var. Yeter bence.
Tamam yeter o zaman.
Yetti.
Pancar falan da var.
Pancarla bekleyelim. Tohum ekelim. Allah.
Ya çok kasıyor vallahi arkadaşlar.
Ben
Ana oha. Şuraya bak. Nasıl karides şeyler var.
bir şey diyeceğim. Ben bir keresinde bir tane dünya kurmuştum. Ona çiftlik yapmıştım.
Arkadaşlar.
Böyle kocaman.
Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Burada 3 tane şey bulduk. Neydi lan? Istakoz. <coughs> Ben ıstakozu ilk gördüğümde şeydeydi. Enes Batur hani adada kalıyordu ya. Ya ada kalıyor derken hayatta kalma serisi var ya, orada görmüştüm. Nasıl yakalamıştılar acaba öyle ya? Gel Berat gidelim.
Ya Canpolat al şunları. Bir şey vereceğim, önemli bir şey. Durdun mu?
He.
He, bekle. Al şunları, bir de bunları al.
Odun ver bana bir de.
Tarım malzemelerini verdim. Şimdi de odun kazacağım. Lan?
Şu turuncu odunlardan kaz.
Lan? Bu ne?
He, şimdi şey lan.
Ne?
Ördek bu.
Nasıl ördek lan?
Lan. Bana mı vuruyor bu?
Sen bana mı vuruyorsun? Yo sen, lan. Sen mi vurdun?
Ben vurmam oğlum, burada ağacı kaldım.
Oğlum ördek bana mı vuruyor lan?
Olabilir oğlum. Ördekler normalde de insanlara saldırıyor köylerde.
Allah Allah.
Bir keresinde bana tıs demişti. Benim bir koşmam var ya, arkamdan kovaladı böyle, tıslıyor ördekler.
Tıs mı? <laughs>
Böyle tısladı, ben de korktum. Kaçtım, bir anda kovaladı beni.
Creeper mı oğlum o? Creeper mı oğlum o? Tıs. Ya şarjım da 2 kalmış vallahi. Bitirelim mi?
Hayır bitirmeyelim. Birazcık bekleyelim.
Hayır 2 kaldı. Bir hemen bitiyor.
Tamam. O zaman donmasını bekleriz. Sonra da hemen çekmeye devam ederiz.
Yok oğlum ya.
Neden?
Bu kadar kalsın.
Bekle bekle.
Yarın tarlayla şey yaparız.
Ya
Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
bir dakika. Ben şu odunları çevireyim.
Hadi gel. Hadi.
Heh. Neredesin ya?
Heh. Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Abone olup takip etmeyi <laughs>
He oğlum.
hep söyleyemiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz ve bye bye.
<laughs>